Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın yalı çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak yalı çapkını dizisinin yeni bölümünde gelinin çocuğunun babası sertar mı seyran ve feridin hayatı yine alt üst olacak mı Pelin gerçekleri öğrendiler diye bayıldı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet Pelin'in çocuğunun babası Ferit yok. Sertarmış. Seyran ve Ferit'in hayatı alt üst olacak. Pelin gerçekleri öğrendiler diye bayıldı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.